Bir de devletin yani yansıttığı asgari ücretiyle çalışan kalmadı artık. Yani 17 bin liraysa bugün 25 bin liradan aşağı çalışan bir insan yok.
Yeterli olur mu canım? Zor ayakta duruyoruz.
Ne kadar olacağını önemli değil de memleketin durumu ne olacağı belli değil.
Orada yumurta da yokmuş tavada, ne öreceğiz? Hapishaneler zaten dolu, millet yerde yatıyormuş. Sor. Bu düzene ne diyorsun? Çok memnunum.
Memura ve emekliye gelecek zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum, fazla bir şey herhalde vermeyecekler yani yılbaşında. Durum onu gösteriyor. %10 falan diyorlar ama verirler mi bilmem yani.
Şu anki aldığınız ücret yeterli mi sizce?
Yeterli olur mu canım? Zor ayakta duruyoruz. Allah evi kira olup da küçük çocuğu olanların yardımcısı olsun. Başka diyecek bir şey yok yani.
Ne kadar zam gelmeli?
Vallahi ne kadar, en az 5 bin verseler, o da yetmez de 5 bin daha vermeleri lazım yani. Asgari ücret 25'e çıkması lazım. Emekli 12,5 alıyorsa en azından 20'ye çıkması lazım. Sıkıntı yani.
Bir de devletin yani yansıttığı asgari ücretiyle çalışan kalmadı artık. Yani 17 bin liraysa bugün 25 bin liradan aşağı çalışan bir insan yok. Çünkü 17 bin liradan alacak olursa bu memlekette açlık sınırından belli durumu. Ama bana kalacak olursanız ben emekli değilim. Emekli 12 bin lira da çok. 11 bin lira iyi. Yeter daha iyi. Yeter, evi de kendinindir. Şu ara devletimiz yararlı. İHA'larımız var. Şurada bir savaşımız var. Bunlara sahip çıkmak lazım. Yani emekliye 12 bin lira vermedi ona hemen niye kahirleniyorsun devletimize? Bu devlet, bu vatan, bu millet bize lazım. Patatesiyle soğanıyla gelir geçeriz ama vatansız yaşayamayız.
Vallahi ne düşünelim? Bunlardan bir şey beklemiyoruz. Yapacakları bir şey yok. Ben de emekliyim ama.
Aldığınız maaşla geçinebiliyor musunuz?
Ha işte iyi kötü. Ne kadar olacağını önemli değil de memleketin durumu ne olacağı belli değil. Onun için bize göre iyiye gitmiyor.
Size göre nasıl olur? Size göre. Diyorsunuz. Ne kadar?
İnşallah gelir. Yani şu anda 12,5 alıyoruz. Yani bizim dileğimiz 20-25 arası.
Vay maşallah. Ama
Ama işte veren olursa dediğin gibi.
yaralıyız.
Ya zaten memurlar yeterince bence iyi maaş alıyorlar. Ama emekliler 17 bin lirayla nasıl geçinir? Onu artık baştakiler düşünsün.
Çeklen bunu. Hadi beni içeri attılar, getireceksin don gömlek. Orada yumurta da yokmuş tavada, ne öreceğiz? Hapishaneler zaten dolu, millet yerde yatıyormuş. Sor. Bu düzene ne diyorsun? Çok memnunum. Sevincimden uzaya uçaşım geliyor. Her şey çok ucuz. Emekli maaşı çok güzel. Ev sahibi defol git diyor. Aldığım 12 lira maaş. Anladın mı? Üstüyle de halay çekiyorum, fatura da ödeyemiyorum. Anladın mı? Bak üstümde ceket yok, ceket. Ama Emine Hanım gibi ben de marka giymek istiyorum. Ama çalmayı bilmiyorum. Öpüldünüz, hadi güle güle.
Yani bence daha artar. Ya bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Ama Peki verilecek olan zam yeterli olur mu?
Ya bu şeyde, bu pahalılıkta yeterli olacağını sanmıyorum ama.
Fiyat olarak düşünüyoruz değil mi? Fiyatımız şu anda 25-26 olması gerekir diye düşünüyorum. Memur emeklisi mi çalışandan bahsediyoruz?
Emekli ücret, emekli ücret de dahil.
Emekli.
Emekli.
Memur emeklisi mi? Ona da yani asgari ücrete dengeli olması diye tahmin ediyorum.
Valla zamın bir faydası olacağını düşünmüyorum. Çok yüksek bir meblağ zam yapmaları gerekiyor. Ya çünkü ev kirası 15 milyarken asgari ücret 17 milyar. Yani bir 30-40 milyar falan olması gerekiyor. Öyle bir şey yapmazlar. En fazla yapacakları 20 milyar olur. 23 veya 22 falan diye düşünüyorum. Ondan dolayı yani zaten savaş olduğu için ekonomi olarak çökmekteyiz. Yani ülke batmış yani, anladınız mı? Ondan dolayı Allah yardımcımız olsun diyebiliriz ya. Valla.
Alım gücü nasıl etkilenir?
Alım gücü nasıl etkilenir? Yani kimse mesela şu an yani esnafların her birine sorabilirsin. Kimse iş yapmıyor veya ne bileyim herkes korkuyor, anladın mı? Bir şey mesela bir şey yapayım, bir açılayım. Eskiden mesela çalıştığın zaman mesela senin baban, benim babam veya başkasının babası çalıştığı zaman bir yerlere gelebiliyordu. Şimdi mesela bir çalışan bir kimse yani bir yere de gelemiyor. Anca olduğu yerde sayıyor yani. Yani olduğu yerde boş kürek atmak gibi bir şey. Yani önü açılmıyor. Onun gibi bir şey.